Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün sizler için Aydın Didim Mavişehir'deyiz. Bugün gerçekten güzel bir fırsatla geldik. Şöyle ki iki dönüm içerisinde toplamda 16 tane villa inşa edilmiş. 4 bloktan değerli dostlar, 4 bloktan ortada geniş bir havuz alanına sahip 16 tane villamız var. Birkaçı satıldı, diğerleri satılık değerli dostlar. Denize sadece 400 metre mesafedeyiz. Her villamız 3+1 açık mutfak, 3 ayrı WC banyodan oluşuyor ve geniş büyük teraslarımız var. Evlerin içi gayet geniş ve kullanışlı değerli dostlar. Odalarımız gayet büyük, salon gayet büyük ve teraslar gayet büyük kesinlikle. Fiyatlarımız 8,5 milyon TL'den başlıyor. 9,5 milyon TL'ye kadar devam ediyor. 4 bloktan oluşan havuzlu bir projenin çekimini yapacağız. İnşaat şu an yarı aşamada. Satışlar devam ediyor. Tapu aynı günde teslim. Taksitli satışlarımız mevcut değerli dostlar. Tapunuzu alıyorsunuz ama taksitleriniz devam ediyor. Yarısı peşinat ile isterseniz taksitli bir villa sahibi olabilirsiniz değerli dostlar. Drone çekiminden gördüğünüz üzere toplamda 4 bloktan oluşuyor. Dış cephede gayet güzel bir işçilik yapılmış. Isı, deprem ve yangın yönetmeliğine uygun olacak bir şekilde inşa edilmiş. Dış cephemizde açık pembe tonda bir de beyaz ve gri tonda bir boya çalışması yapılmış. Dış cephenin tamamında kamera tesisatları düzenlenmiş. Evlerin içerisinde klima tesisatları ve ısı pompası tesisatları düzenlenmiş. Toplamda 4 bloktan oluşuyor. Her villanın kendine ait bir bahçe kullanımı mevcut. Ortada geniş büyük bir havuzumuz var değerli dostlar. 3 tane bloğumuzun inşası bitti. Bir tanesi daha devam ediyor. Ufak tefek eksiklerimiz 3 tane blokta var değerli dostlar. Denize sadece 400 metre mesafedeyiz. Mavişehir'de marketlere vesaire yürüme mesafesinde, denize 400 metre yürüme mesafesinde sizlere güzel villaların çekimini yapıyoruz değerli dostlar. Girişten başladık. Bakın ön tarafından geniş büyük bir cadde geçiyor değerli dostlar. Dış cephe görüntümüz bu şekilde. Bu projenin en büyük avantajı şu değerli dostlar. Direkt bakın şu bloktan değil. Yani şu an inşaat aşamasında olan bloktan değil. Şu biten bloktan, yani şu an örnek villayı gezeceğiz zaten. Biten bloktan isterseniz yarısını peşin verip geri kalanını taksit olarak alabilirsiniz. Yani şu villayı örnek veriyorum. Mesela şu an gezeceğimiz villayı örnek veriyorum. Geldiniz buraya, villayı beğendiniz, her şey okey dediğiniz takdirde paranızın yarısını peşin veriyorsunuz. Tapunuzu kendi adınıza alıyorsunuz. Sözleşme oluyor. Geri kalan parası ise taksitli 6, 8, hatta zorlasak belki şu projeden bir seneye kadar da taksit yaptırabiliriz değerli dostlar. Ama şu projeden ise, yani biten projeden, biten bloklardan sizlere 4, 6 belki 7 taksitten oluşan taksitler yapabiliriz. Ama bu sıvası devam eden inşaatta zorlasak, ısrar etsek tabii mal sahibi bizi kırmıyorsa olsun. Sinan'a da Gökhan'a da buradan selam olsun. Bizi izliyorlarsa şayet bizi kırmıyorlar. Umarım ki buradan size bir seneye kadar da belki taksit seçeneği yaptırabiliriz. Yani böylesi yok değerli dostlar. Didim'de böylesi yok. Biten villalarda genelde para bir yana, tapu bir yana oluyor. Ama bu adamlar ne yapıyor? Tapularını hazırlamışlar. Tapunuzu alıyorsunuz ama para vermiyorsunuz değerli dostlar. Gerçekten güzel bir fırsat. Şöyle girdik. Burada bir girişimiz var. Tabii şunların üstlerine ise böyle camlar vesaire gelecek. Şu seviyede kapanacak değerli dostlar. Buralara kapılar gelecek. Burada şu an gezeceğimiz villaya ait bir kullanım alanı var. Bakın şöyle ki şimdi şurası sitenin girişi. Normalde 6 tane giriş var. Bu taraftan yol geçiyor. Diğer taraftan yol geçiyor. Buradan 3 giriş var. Diğer taraftan 3 tane giriş var değerli dostlar. Dilediğiniz yerden villanız neredeyse villanıza yakın olan girişten girebiliyorsunuz. Burası ortak giriş ama şurası, bakın şurası size ait. Şöyle ki burayı siz kullanıyorsunuz değerli dostlar. Mesela şu peyzaj alanı bir nevi size ait, siz kullanıyorsunuz. Şuraya kadar bunları bölünecek. Mesela şuradan mermeri koymuşlar ya. Buradan şöyle bölecekler değerli dostlar. Aynı zamanda bunun üstünü de bu şekilde kapatacaklar. Şu tesisat malzemesi size ait. Bu ısı pompasının tesisatı değerli dostlar. Dilerseniz makinenizi buraya bağlayabiliyorsunuz. Yani bir nevi site içerisinde ama bir o kadar izole kendinize ait villalarınız olacak. Burada saat alanınız, yani su saatinin alanı. Şurada ısı pompası tesisatı. Burada aplikleri vesaire takılmış. Dış cephemizin tamamında dekoratif sıva tercih edilmiş. Boncuk dekoratif sıva değerli dostlar. Bu da şöyle ki yaz aylarında güneşe karşı, kış aylarında yağmura karşı daha binanızı korunaklı bir hale getiriyor. Zaten burası yapı denetimli bir proje değerli dostlar. Yani bu projede yangın yönetmeliği mevcut. Bütün dış cephemizde kamera tesisatları düzenlenmiş. Şöyle gördüğünüz üzere isterseniz kameranızı takabiliyorsunuz. Ya da yarın öbür gün yönetim toplandı, sitenin tamamına kamera takmak istedi, takılabilir değerli dostlar. Şöyle size şuradan gösterip geleceğim hemen. Ustalar çalışıyor tabii haliyle. Bakın burada bizim kocaman bir havuzumuz var. Olimpik, neredeyse olimpik bir havuz değerli dostlar. Baksanıza uzunlamasına bayağı geniş bir havuzumuz var. Villaların fiyatları şu şekilde değişiyor değerli dostlar. Şöyle ki havuz başı Ya da ön tarafa bakan ya da araya bakan tamamen buna göre değişiyor. Yoksa işçilikte, malzemede herhangi hiçbir fark yok değerli dostlar. Bütün oturumlar aynı, metrekareler aynı, 3+1 açık mutfak, hepsi de 3 ayrı WC banyodan oluşuyor. Gördüğünüz üzere işçiliğimiz bu şekildedir. Şu kalan projemiz, kalan bloğumuz ise aynı bu şekilde bu hale gelecek değerli dostlar. Burası ortak giriş. Çelik kapılar böyle. Her villanın kendine ait iki tane cephesi var değerli dostlar. Bakın şöyle girdik içeriye. Çelik kapımız gayet güzel. Gördüğünüz üzere salon ve mutfağımız bir ama gayet büyük değerli dostlar. Büyük bir oturma grubu çok rahat bir şekilde sığabilir. Evin içerisinde ısı pompası ve klima tesisatları düzenlenmiş. Tavan yüksekliğimiz 3 metre. Tavanda güzel bir ters tavan çalışması yapılmış. Havuz ledimiz var. Bir dekor çalışması yapılmış. Diğer taraflarda ise gün ışığı bir amber led tercih edilmiş. Renk tonları olarak genelde yani açık renge önem vermişler. Gördüğünüz üzere seramikler böyle açık gri tonda beyaz çalışması yapılmış değerli dostlar. Televizyon ünitesinin alanı burası. Uydu sistemi sıvı altı tamamen düzenlenmiş. Aynı zamanda kamera tesisatları düzenlenmiş. Kamera kayıt cihazını buraya kadar getirmişler değerli dostlar. Burada mutfak alanımız var. Salon kısmı bu şekilde. Çok büyük bir oturma grubu rahat bir şekilde sığabilir. Salon kısmının geldiği yere havuz led. Burada mutfak kısmı var değerli dostlar. Büyük bir mutfak alanı hazırlanmış. Böyle gömme bir dolap tarzında güzel bir çalışma yapılmış değerli dostlar. Tezgah üstünde porselen bir mermer tercih edilmiş. Şöyle gördüğünüz üzere ledler düzenlenmiş, seramik takılmış değerli dostlar, yapıştırılmış daha doğrusu. Sürgülü şöyle bir PVC tercih edilmiş. Şöyle ki üstünü dolap kullanmışlar değerli dostlar. Dolap alanı geniş olsun diye alttan ince bir PVC tercih edilmiş. Ankastre setimizin alanı, set üstü ocağın alanı kesilmiş. Davlumbaz setinin girişi de kesilmiş değerli dostlar. Şu an için filtreli ama isterseniz dış duvara da verebilirsiniz. Ev alanımız burası zaten. Burada da boy dolabı gelmiş, fırın, mikrodalga ve buzdolabı alanı hazırlanmış. Gördüğünüz üzere gayet güzel bir dolap çalışması tercih edilmiş. Yani gömme olması, bir de kısmı böyle köşeye gelmesi bence salon ve mutfağa ayrı bir hava katmış diye düşünüyorum. Gördüğünüz üzere zemin katımız bu şekilde. Bir de bizim aşağıda bir WC'miz var. Şöyle bir Burhan versene sana zahmet. Karşıda Hilton lavabo çalışması gelmiş. Gömme rezervuarı vesaire hazırlanmış. Merdiven altında gayet yeterli bir alan. Kimisi diyor ki işte burada WC banyo olur mu? Değerli dostlar, isterseniz bunu depo olarak da kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ama kimisinin de dizinde vesaire rahatsızlık oluyor. Yukarı fazla çıkamıyor. O yüzden iyi oluyor bence. Üst katımız bu şekilde. Birinci katımız bu şekilde. İki tane geniş büyük odamız var. Bir tane ortak WC banyomuz var.
Yani şöyle söyleyeyim, bu bölgede çok fazla bitişik nizam villa geziyorum ama oda boyutları bu kadar geniş çok az villa var değerli dostlar. Bakın çok güzel bir seramik çalışması. Tavan yüksekliğimiz yine 3 metre değerli dostlar. Yatak başı bu tarafa tercih edilmiş. Tavan yüksekliğimiz dediğim gibi 3 metre. Dolap alanı şu karşıya gelebilir. Bu katta bir tane balkonumuz var. İki odamız da bu balkona çıkıyor değerli dostlar. Balkon yüksekliğimiz de gayet güzel gördüğünüz üzere genişliği vesaire gayet güzel. Korkuluklar gayet yüksek. Temperli camlar tercih edilmiş. Bir diğer yatak odamıza geldik. Yine az önceki balkona çıkabiliyorsunuz. Bakın bütün PVC'lerimizde bu şekilde gömme panjur tercih edilmiş. Anahtarlık güzel olmuş değerli dostlar. Normalde böyle işte biz tutarız genelde, böyle bekleriz kalkmasını vesaire. Ama burada öyle bir durum yok. Akıllı sistem Vico'nun güzel bir malzemesini seçmişler. Yatak başı karşıya, şuraya büyük bir dolap. Yani yatak takımı dolapla beraber çok rahat bir şekilde sığabilir. Gördüğünüz üzere gayet güzel, havadar, ferah ve büyük bir o kadar değerli dostlar. Yani brüt olarak 170, net olarak 160 metrekare kullanım alanı var. Her bir villanın kocaman bir ortak WC banyosu var. Şöyle gördüğünüz üzere güzel bir duşakabin çalışması, büyük bir duşakabin alanı, fiskesi vesaire gayet modern bir şekilde hazırlanmış. Vitra'nın bir gömme rezervuarı, büyük bir Hilton lavabo çalışması. Burada dolap, şöyle gördüğünüz üzere büyük bir dolap tercih edilmiş. Çamaşır makinesinin alanı, aynı zamanda onun üstüne ise dolap yapmışlar. Şöyle ki isterseniz termosifonu koyabilirsiniz değerli dostlar. Tamamen size kalmış. Onun üstüne de böyle deterjan için vesaire iyi bir alan hazırlamışlar. Ortak WC banyomuz gayet büyük. Villamız 3 kattan oluşuyor değerli dostlar. Böyle hızlı hızlı anlatmaya çalışıyorum ki video çok uzamasın ama ne yazık ki yine uzuyor. Triplex bir villa izliyorsunuz. Yine burada da bir ortak WC banyomuz var. Buna ben hiç girmeyeceğim. Sen az bir göstersene yakından böyle. Gayet büyük gördüğünüz üzere Hilton lavabosu, gömme rezervuarı, duşakabin alanı vesaire. Güzel bir sürgülü duşakabin tercih edilmiş. En büyük yatak odamız burası değerli dostlar. Gördüğünüz üzere yaklaşık olarak 25 metre falan genişliğinde güzel bir yatak odamız var. Kapı seçimleri böyle açık gri tonda olmuş. Gayet güzel görünüyor değil mi? Yatak başı bu tarafa gelmiş. Dolap isterseniz buraya, isterseniz şuraya ya da buraya gelebilir. Yani büyük bir yatak odası takımı rahat bir şekilde sığabilir. Ters tavanımız var. Ve geldik teras kısmına.
Şunu da belirteyim. Şöyle korkuluk gelecek değerli dostlar. Büyük bir terasımız var. İsterseniz yarın öbür gün şu kısmı açık teras, şu kısmı kapalı bir teras olarak kullanabilirsiniz. Buraya pis su ve temiz su çekmişler. İsterseniz mesela burayı kapatıp bir mutfak tarzında yapabilirsiniz kendinize. Burada açık bir terasınız var zaten, gayet geniş ve ferah bir terasımız mevcut. Buradan denize sadece 400 adım mesafede değerli dostlar, 400 adımda denize ulaşabiliyorsunuz. Drone çekimden sizlere göstermeye çalıştım. Denize yakınlığını, mesafesini sizlere tanıtmaya çalıştım. Gerçekten fırsat değerli dostlar. Mavişehir'de bitmiş taksitli. Bakın bitmiş taksitli. Şimdi herkes projesi hazır olan ama inşaatı başlamayan ya da inşaatı devam eden taksitli satışlar yapabilir. Ama bu şekilde biten, oturma hazır, gerçekten taksitli yapan çok az firma, çok az kişi var değerli dostlar. Siz de isterseniz aynı gün tapu taksitli villa sahibi olabilirsiniz. Detaylar için bizimle WhatsApp ve GSM üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Bu ve bunun gibi içerikler için biz takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.